Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere teknik ressam iş alımında sorulan özel sorulardan bir tanesinin çözümünü anlatacağım. Aslında burada öğrenilmek istenen ön görünüşü, üst görünüşü aynı ama sol yan görünüşü nasıl diye bir sorunun cevabı. Tabi burada iki türlü düşünebilme, yani üç boyutlu düşünebilme vesaire, bunları iyi analiz etmek gerekiyor. Çünkü teknik ressamlık normal ressam hani bir süsleme sanatı vesaire falan gibi değil. Bir parçanın üretimini anlatan resimdir. O yüzden teknik resim çıkartırken, üç görünüş çıkartırken teknik resimde bu teknik gözle bakabilmek, yani bu parçayı üretebilmesi için üreticinin nasıl bir bakış açısına sahip olması gerektiği ve parçanın nerelerini görmesi gerektiğini iyi analiz etmesi gerekiyor. Şimdi gelin bakalım hep birlikte bu çözümü beraber uygulayalım. Sorunun çözümüne geçmeden önce arkadaşlar hani ön görünüş, üst görünüş, sol görünüş, hani sol yan görünüş nedir? Bunları ufak bir maket üstünde göstereyim. Şimdi parçamız bu. 3 boyutlu şekilde görüyorsunuz. Bu parçamızın ön görünüşü parçayı en iyi şekilde anlatan bölümdür aslında. Hani bu parçaya baktığımızda en çok detayın göründüğü ve parçanın montajının da yapıldığı görüntüdür. Yani parça bu şekilde, işte burada şu ön taraftan göstereyim. Şurada görüyorsunuz bir sürü detay var. Bu işte bir maket oyuncak. Bu kesinlikle şuralardan bir yerden şu şekilde montaj yapılacaktır. Bunun ön görüntüsü burasıdır. Yani bir parçanın ön görüntüsü neresidir hocam diye sorduğunuzda parçanın en ayrıntılı göründüğü yüzey bir, ikincisi montaj konumundaki detayın nerede göründüğü. Yani burada bakıyorsunuz ön görünüş burası oluyor. Sol görünüş burası oluyor. Üst görünüş burası oluyor. Yani parçaya üstten bakıyorsunuz, önden bakıyorsunuz, soldan bakıyorsunuz. Şu düzlem de, şuradaki düzlemde görüyorsunuz. Ön görünüşü buraya çiziyorsunuz. Üst görünüşü buraya çiziyorsunuz. Sol yan görünüşü şöyle buraya çiziyorsunuz. Evet, bu detayı verdikten sonra problemin çözümüne bakalım.
Arkadaşlar bu soru aslında iyi bir teknik ressamın çözebileceği soru. Yani çok sayıda 3 görünüş çıkartma yapmış, üretimde çalışan, analitik çözüm yeteneği çok yüksek olan bir bakışın çözebileceği bir soru. Bunu yani şöyle söyleyeyim, eski sanayideki eski bu işi elle ilk böyle elle üretim yapmak için teknik resim çizen insanların bilebileceği sorular bunlar. Ama bakış açısının nasıl olduğunu bu videoda çok rahat öğreneceksiniz. Şimdi ön görünüş şu şekilde diyor. Üst görünüş de bu şekilde. Yani bunların ölçüleri aynı. Şöyle ölçülü ben çizmedim. Hani burada sadece bakış açınızı destek olsun diye bu videoyu çekiyorum. Üst görünüşü aynı, ön görünüşü aynı, üst görünüşü de aynı. Bu iki parçanın yan görünüşü nasıl olur? Hemen arkadaşlar bir takım böyle şuraya yapayım mesela. Hemen buraları böyle taşıyorlar. Tamam, doğru. Taşıyoruz. Tamam, çok güzel. Taşıdık. Ondan sonra bunları da taşıyoruz. Vesaire. Sonra 45 derecelik bir gönyeyle bunları buralara getiriyoruz. Tamam, buraya kadar da bu da güzel. İşte buraları getiriyoruz bu şekilde. Kesiştiği yerler. Hemen kesiştiği yerler buralar diyoruz. İşte buralar diyoruz. Hemen buraya bir tane kare çiziyoruz. Evet, burada başlıyoruz yanlış yapmaya. Arkadaşlar bu sorunun çözümü böyle değil. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü üstten bakınca ve önden bakınca aynı yüzeyi görüyorsanız burada bir eğim var demektir. Yani bu kelimeye dikkat edin. Burada bir eğim var demektir. Eğim olduğu için hemen şu şekilde parçamızı yan görünüşünü oluşturalım. Şimdi soruyu çözünce zaten aa evet diye bir sesler duyacağım. Şimdi şu kenar, buradaki kenar ve sınırladığı nokta da buradan geldiğinde sınırladığı nokta da şurası. Tabi burada ben tam şeyli çizemediğim için belki kafanızda karışıklık olabilir. Hocam karşılamıyor falan diyebilirsiniz. Şimdi bakın tam detaylı bir şekilde yapınca göreceksiniz. Şu çizgiyi silelim. Bu kafa karıştıracak.
Evet, birleştirelim. Evet, sınırladığı nokta da burası. Bu nokta da burası. Burayı birleştirdiğinizde burada bir köşe oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu köşenin oluşmaması için, aynı görüntüyü verebilmesi için burada bir radüs var. Yani parçayı kafanızda canlandırabildiniz mi bilmiyorum. Şuraya 3 boyutlusunu çizeyim. Şöyle bir parça. Şöyle. Şöyle bir parça göreceksiniz. Böyle bir yarım ay çıkıntı. Şimdi bakın, üstten de baktığınızda bu şekilde görülür. Önden de baktığınızda bu şekilde görülür. Anlayabildiniz inşallah. Ya çünkü şuralar sol yandan baktığınızdaki görüntü. Şöyle. Arkadaşlar birinci çözümde gördüğünüz gibi dış bükey bir çıkıntı vardı. Evet, dış bükey deyince hemen bunun tersi iç bükey de olduğunu zaten aklınıza gelmiştir. Yine tekrar buradan taşıma usulüyle çizgilerimizi taşıyıp şu şekilde, siz bunu gönyeyle yaparsanız daha gerçek görüntüler elde edeceksinizdir. Bu şekilde taşıyıp tekrar yine eğim oluştuğunu varsayıp çizgileri birleştiriyoruz. Burada da bu sefer sınırladığı nokta burası ve burası. Burada da şöyle görünmez çizgilerden oluşan bir iç bükey vardır. Tekrar bunun 3 boyutlu görüntüsünü çizersek eğer şöyle, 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 şu şekilde. Buranın sol yan görüntüsü. Burası buradan baktığında görünmez çizgi olduğu için içerideki yüzey görünmez şekilde çizgilerle çizilir. Görünmez kesik çizgiyle. Burası sol yan, üst, Ön görünüş. Evet arkadaşlar, birçok mühendis proje bölümünde mühendis alımlarında, teknik resim alımlarında karşınıza çıkabilen ve kaliteli sorulardan bir tanesi. Başka sorularda da çözümlerimiz olacak. Umarız videomuz faydalı olmuştur. Teşekkür ederiz.